Azerbaycan'a döneceğiz. Azerbaycan'da bildiğiniz gibi geçen hafta olumlu haberler geliyordu. Aşılama çalışmaları da başlamıştı. Fatih Avanos bekliyor bizi orada. Fatih, tablo şu anda nasıl, durum ne aşamada? Aşılama çalışmalarında galiba bir çeşitliliğe gidilecek. O konudaki detayları senden dinleyelim.
Evet, hafta başında özellikle son 24 saat verisini aktarırken şaşırtıcı bir şekilde 57 vaka olduğunu ifade etmiştik. İki haneli rakamlara kadar düştüğünü söylemiştik. Evet, şaşırtıcı olduğunu da yine tasdikler nitelikte, çünkü sonraki rakamlar yeniden 300'lerin üzerine çıktı. Bir anda Azerbaycan'da hafta sonu o bir günlük aslında güzel sevindirici haberin sadece 24 saat sürdüğünü söyleyebiliriz. Yine bugüne geldiğimizde son 24 saatte 226 yeni vaka tespit edildi. Dünle arasında ortalama 100 vakalık bir düşüş olduğunu da söylememiz gerekiyor. Ve bu şekilde de toplam vaka sayısı 229.584'e ulaştı Azerbaycan'da şu ana kadar görülen vaka sayısıydı. Son 24 saatte 601 kişinin sağlığına kavuştuğunu görüyoruz. Sağlığına kavuşanların sayısında da ciddi artışlar yaşanıyor. Bu da tabii genel tabloyu etkiliyor. Aktif hasta sayısını etkiliyor. Son 24 saatte 601 kişinin sağlığına kavuşmasıyla toplam sağlığına kavuşanların sayısı da 221.717 oldu Azerbaycan'da. Ölümlü vakalar devam ediyor. 5 kişi hayatını kaybetti son 24 saatte ve toplamda da 3105 kişinin hayatını kaybettiğini söyleyebiliriz koronavirüs dolayısıyla. Tabii Dünya Sağlık Örgütü'nün Azerbaycan temsilcisi bir Türk vatandaşı Hande Harmancı dün önemli açıklamalar yaptı yerel basına. Yine burada da yaptığı değerlendirmelerde sadece Çinli Sinovac şirketinin değil 10 firmayla da Azerbaycan'da görüşüldüğü, aşı uygulaması için görüşüldüğünü ifade etti. 1-2 ay içerisinde başta yine Pfizer olmak üzere, Alman firması olmak üzere, Pfizer-BioNTech olmak üzere diğer firmalarla da görüşüldüğünü ve Pfizer-BioNTech'in de 1-2 ay içerisinde yine Azerbaycan'da aşı uygulamasında dahil olacağı, bu uygulamaya dahil olacağını ifade etti. Çeşitliliğin artacağını söyledi. Bu önemliydi. Sadece Çinli firma Sinovac değil, Alman firma da yine burada göreceğiz yakın zamanda aşı uygulamasında. Aşı uygulamasında son durum ne derseniz 65 yaş üstüyle sağlık çalışanlarına aşı uygulaması devam ediyor Azerbaycan'da. Henüz tam sağlık çalışanlarının bittiğini söyleyemeyiz. Şubat ayı içerisinde tam anlamıyla sağlık çalışanlarının aşı uygulamasının bitmesiyle birlikte vatandaşlara da aşı uygulaması başlayacak. Yine burada öncelikle tabii kronik rahatsızlığı olanlar olacak ve 5000'in üzerinde aktif hasta var Azerbaycan'da şu anda tedavileri devam eden. Bu hastalar da ilk öncelik sırasında olacak Serpil Dizdarlar.